Evet arkadaşlar, bugün bir Minecraft bilgi videomuza daha hoş geldiniz. Herobrine bildiğimiz gibi Minecraft'ta birçok eşyamızı çalan ve neydi bizi öldüren, çığlıklar falan çıkaran, TNT ile bizi patlatan bir yaratıktır. Notch'un ölen kardeşi olduğu biliniyor. Ve ENTİTY 303 ile çok büyük kavgalar yaşandığı biliniyor. Daha bildiğimiz yok şu anda. Ama yakında her şeyi öğreneceğiz. Herobrine var mı yok mu kimse bilmiyor. Alfa'dan sonra Herobrine daha hiç görünmemiş. Tabii multiplayer oynarken Herobrine karakteri yaparak insanları kaldırmak çok kolaydır.
Hey, ne yapıyorsun?
Tabii ki çok kolaydır. Şimdi ENTİTY 303'ten söz edelim. ENTİTY 303 bir virüstür. Mojang çalışanı olan bir adam var. İşte neydi? Notch onu kovmuş. Sonra o neydi? Gitmiş bir virüs yapmış. Minecraft'ta sokmuş. Şimdi bizim bilgisayarları çökerten, bir orman yangını yapan, neydi? Meşe ağaçlarının ortasında kuş odunu yapan ve çimenden bir piramit gibi bir şey yapan ENTİTY 303. Başımızda ikinci bela. Burada hoşça kalın arkadaşlar. Bir Minecraft bilgi videosunun daha sonuna gelelim. Hoşça kalın.